Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu Gelecekten Kendime Mektup. Hayatımızı istediğimiz doğrultuda şekillendirmeye çalışırken keşke gelecekten birisi gelse ve dese ki merak etme, istediklerine ulaşıyorsun, sadece şuna şuna dikkat et, bunu biraz daha böyle yapabilirsin, bazen belki zorlanabilirsin ama merak etme, en sonunda başaracaksın. Eğer başarılı olacağımızdan bu kadar emin olsaydık, elimizde böyle somut bir kanıt olsaydı acaba bugünkü hayatımıza karşı bakış açımız nasıl olurdu? Bence her şeyi çok daha farklı bir şekilde görmeye başlardık. Her şeyi çok daha pozitif bir şekilde göreceğimize adım gibi eminim. O yüzden gelin bugün gelecekteki biz olarak bugünkü bize birer mektup hazırlayalım. Ben sizin için bir örnek hazırladım. 3 sene sonraki Efe'nin bugünkü Efe'ye yazdığı bir mektup paylaşacağım sizlerle. Bu süreyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz 6 ay olur, isterseniz 6 sene olur, 1 sene olur. Hiç önemli değil. Önemli olan şey şu. Başarmış, hedeflerine ulaşmış olan sizin bugünkü size mesajı ne olurdu ve bunu nasıl ifade ederdi ki bugünkü siz onu çok iyi bir şekilde idrak edip içselleştirip bir an evvel hayatınızda uygulamaya koyun. Bugün bir de videomuzun sonunda yine bir izleyici videomuz var. Zeynep Hanım'ın videosunu bu videonun sonunda bulabilirsiniz. Kendisinin bir de kanalı var arkadaşlar. Onu da destek olmak isteyenlere duyurdur. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar mektubumu alıyorum ve bu mektubu sizlerle paylaşıyorum. Sevgili geçmişteki Efe, sözlerime öncelikle seni çok sevdiğimi söyleyerek başlamak istiyorum. Varlığına ve yaşadığın her şeye şükürler olsun. Sen olmasan ben bugünkü durumumda olamazdım. Peki ya ben kimim? Ben senin bu mektubu okuduğun andan 3 sene sonraki halinim. Ben sen, sen de ben olduğun için kafandaki bütün soru işaretlerini çok iyi biliyorum ve bu mektubu da sana bir yol gösterici olarak yazıyorum. Keyifle oku ve söylediğim her şeye lütfen kulak ver.
Öncelikle 3 sene sonraki hayatının neye benzediğini anlatmakla başlayayım. Önündeki 3 sene içerisinde hayatında müthiş olumlu değişiklikler olacak. Enerjine gösterdiğin hassasiyetin karşılığını fiziksel boyutta da fazlasıyla alacaksın. Eminim şu anda sahip olduğun bazı isteklerin gerçekleşip gerçekleşmediğini merak ediyorsundur. <laughs> Merak etme, istediğin her şeye ulaşacaksın. Ama şunu unutma ki sen kendini geliştirdikçe isteklerin de gelişmeye ve değişmeye başlayacak. Bazı noktalarda eskiden istediklerini aslında o kadar da istemediğini fark edeceksin. O an için hayatındaki bazı eksiklikleri kapatacağına inandığın bazı şeylerin aslında senin kendine yaratmaya çalıştığın koşulsuz mutluluk tabanıyla birlikte senin için artık o kadar da önemli olmadığını göreceksin. Ulaşmak istediğin noktaya varabilmenin yolu da işte tam buradan geçiyor. Mutluluğu koşullandırmamak. Biliyorum bu konuyla ilgili biraz fikir sahibisin, buna inanıyorsun ama henüz fiziksel hayatında göremediğin bazı isteklerin yüzünden kendini bu konuya tam anlamıyla teslim edemiyorsun. Ama merak etme, o gün de gelecek ve kendini tam anlamıyla sadece buna odakladığında hayatındaki müthiş değişim de başlayacak. Şimdi gelelim o zorlandığını hissettiğin <laughs> ve hayatında istediklerinin bir türlü olmadığını düşündüğün zamanlara. Öncelikle zorlanmayı sev. Her zorlanma seni daha iyi versiyonuna doğru biraz daha ittirecektir. Her zorlanma sana daha da güzel deneyimler yaşatacak isteklerinin fitilini ateşleyecektir. Her zorlanma seni biraz daha güçlü hale getirecektir. Zorlandıkça öğreniyoruz, öğrendikçe güçleniyoruz. İsteklerinin gerçekleşmediğini düşündüğün kısma gelecek olursak, neden bu kadar eminsin? Yaşadığın her deneyimin seni istediğin gerçekliğe doğru götüren bir adım olmadığını kesin olarak biliyor musun? Sadece olumlu deneyimler mi insanı hedefine götürüyor? Unutma ki her şeyin senin gelişimin için ve her yol seni hedefine götürüyor. Bütün yollar arasındaki tek fark senin bu yollara gösterdiğin tepkiler. Sen ne kadar karşına çıkan yolları kabullenir ve sahiplenirsen, istediğin hedefe bir o kadar kolay ve zahmetsiz bir şekilde varırsın. Hayatta kendine katabileceğin en değerli meziyetlerden biri, olumsuz gözüken bir durumun içindeki olumluyu görebilmek. Yakaladığın her fırsatta bu becerini geliştirmek için elinden geleni yapmanı sevgiyle tavsiye ediyorum. İstediklerine bir bir ulaştıkça şunu fark edeceksin ki aslında bu istekler senin hayatındaki eksiklikleri kapatmıyor. Sadece ve sadece senin hayat deneyimini zenginleştiriyor. Zaten kendini eksik görmeye devam etseydin, bugün benim sahip olduklarıma sahip olamazdın. Hiçbir zaman eksik olmadın. Sadece sen kendini öyle görmeyi tercih ettin.
Ama bunun için kendine kızma. Çünkü bu yolu gelişimin için bu şekilde geçmen gerekiyordu. Son olarak şunu hatırlatarak mektubumu sonlandırıyorum. Ben senin 3 sene sonraki sonsuz sayıda olasılıklarından sadece bir tanesiyim. Belki de sen bu mektubun sayesinde benim içinde bulunduğum gerçekliğe bir senede varacaksın. Belki de bazı şeyleri öncelik haline getirmediğin için bu mektupta bahsettiğim güzelliklere 3 sene içinde ulaşamayacaksın. Hepsi senin elinde. Bunu başarabileceğini biliyorum. Çünkü ben senin başarmış halinim. Ama geleceğin senin ellerinde. Geleceğini şu anda oluşturduğunu lütfen her zaman zihninin bir köşesinde tut. Seni çok seviyorum, Efe. Sağ olsun Efe beni çok seviyormuş. Ben de onu çok seviyorum. Bu mektubu yazarken neler hissettim? Bu mektubu yazarken aslında doğruluğundan emin olduğum şeyleri bir kere daha kendime vurgulamış oldum. Bir kere daha bilinçaltıma tekrarlamış oldum. Ama birazcık daha farklı bir gözden bakarak tekrarlamış oldum. Kendimi 3 sene sonraki veya ne kadar süre sonraysa, sürenin aslında mektubun sonunda anlattığım gibi çok fazla bir önemi yok. Süreyi kısaltmak, uzatmak tamamıyla sizin elinizde. Tamamıyla sizin yaklaşımınızla alakalı. Ben o başarmış benin bakış açısından kendime nasıl öğütler verirsem bugünkü bene bunu en iyi şekilde anlatabilirim. En can alıcı noktalar nedir? Bunları özellikle vurgulamaya çalıştım. Ve tabii ki sizler mektubunuzun içeriğini istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. İstediğiniz noktalara vurgu yapabilirsiniz. Belki de sizin doğrularınız benim doğrularımdan farklı olabilir. Sizin için en doğru neyse, ne en çok işinize yarıyorsa elbette ki onu vurgulamalısınız ki bugünkü siz onu en iyi şekilde anlayıp hayatında uygulamaya koyabilsin. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur ve her zamanki gibi değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şiddetle değil, sevgiyle böyle bir mektup hazırlamanızı tavsiye ediyorum ve bu mektubu zaman zaman kendinize okumanızı tavsiye ediyorum. Bununla birlikte bu mektubu zaman zaman değiştirebilirsiniz. Mesela böyle bir mektup yazdınız. 2 hafta sonra farklı bir zamandaki sizden birazcık daha farklı içerikli bir mektup da hazırlayabilirsiniz. Buradaki en önemli nokta kendimizi o başarmış bizim frekansına çıkartarak aslında bir nevi imgeleme çalışması gibi. Ama sadece bir objeyi imgelemektense olmak istediğim kişiye bürünmeye çalışıyorum. Onun karakterine bürünmeye çalışıyorum ki Ne kadar karaktere girebilirsem o kadar daha bütün hücrelerime o frekansı yayabilirim. Dolayısıyla sadece zihnimde bir oluşumdan bahsetmiyorum. Karakter olarak, kişilik olarak o kişi olmaktan bahsediyorum. Bunun ne kadar etkili olduğunu zaman zaman vurgulamaya çalışıyorum. Umarım siz de etkilerini hissediyorsunuzdur. İstediğiniz zaman bu egzersizi yapabilirsiniz. İster tekrar tekrar okur, dediğim gibi isterseniz farklı farklı içeriklere sahip farklı mektuplar farklı zamanlardaki sizden de yazabilirsiniz. Her zaman kendinizi o frekansa çıkarmak ve o frekansın bakış açısından bu bilgileri tekrar zihninize aktarmak çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar diyorum ve sözü Zeynep Hanım'a bırakıyorum. Hoşça kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gelin size bu güzel havada, bu güzel mekanda güzel bir zen hikayesi anlatayım. Dağlarda gezen bilge bir kadın bir gün bir nehirde değerli bir taş bulmuş. Ertesi gün kendisi gibi gezen bir seyyahla karşılaşmış ama seyyahın karnı çok açmış. Bilge kadın torbasını çıkartmış ve yemeğini aç olan seyyahla paylaşmış. O sırada seyyah bilge kadının torbasının içerisindeki değerli taşı görmüş ve bana onu verebilir misin demiş. Bilge kadın hiç düşünmeden torbasındaki değerli taşı aç olan seyyaha vermiş. Seyyah karşısına çıkan bu şansa çok sevinmiş ve bilge kadının yanından mutlu bir şekilde ayrılmış. Çünkü taşın yaşamının geri kalanını güvence altına alabilecek kadar değerli bir taş olduğunu o da biliyormuş. Bundan uzun yıllar sonra seyyah uzun arayış ve uğraşlarının sonunda bilge kadının karşısına yeniden çıkmış ve yıllar önce kendisine verdiği o değerli taşı göstererek senden bu taşı değil, bu taşı bana vermeni sağlayan şeyi istiyorum demiş. Bilge kadın şaşkınlıkla seyyahın ne istediğini anlamayarak ne istiyorsunuz peki demiş. Seyyah bana bu taşı vermeni sağlayan şeyi demiş. Yani gönül zenginliği. Evet, herkeste olması gereken bir şey. Çok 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 önemli bir şey. Ufak şeylerden mutlu olabilme, paylaşabilme, verme, verebilme yetisine sahip olabilme ve esas gönül zenginliği maddi olarak değil, manevi olarak hissedebilme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna tıklarsanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.